Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben YT ve bugün sizlerle birlikte City Tycoon oynuyorum. Evet, City Tycoon oynuyorum. Hemen videomuza başlayabiliriz. Başlangıç evini satın al diyor. Biz ne yapalım? Alalım. Çünkü neden olmasın. Hemen alıyoruz. Niye kasıyor anlamıyorum. İnternetimde biraz sıkıntı var. Şimdi internetimi açayım. Tamam. Şimdi başlayalım. Evet. Bu ne? Bu lemon stand. Limonata stand. Burada ne var? Burada limonata satıyoruz ama limonatalar yere düşüyor. Çok saçma. Uçan limonatalar. Burada da bir daha lemon drop. Limonata drop. Parayı nereden çekiyoruz? Buraya direkt geliyormuş. Alalım. Ne oldu şimdi? Karşıda mı? Dolandırıldık arkadaşlar. Hayır. Dolandırıldık. Olamaz. Biz niye dolandırıldık? Lan ben hareket mi ediyorum burayı çıkınca? Evet, hareket ediyorum. Çok saçma. Herhangi bir şeyin üzerinde hareket edebiliyorum. Bu ne? Bunu da alıyorum. Brokoli çıkmıyor ki ya. Ha, bu orange limon. Portakalla limonata diyor. Çok saçma. Ama çaremiz yok. Alacağız. 3000 lira var. Paramız 1000 lira, alabiliyoruz o zaman. Alalım. Evet. Nerede? Karşıda mı? Yine dolandırıldık. Hiçbir şey. Galiba limonatalar fazladan atıyor ya da daha hızlı atıyor. Fazladan atıyor. O zaman gidelim. Birazcık kaliteyi düşürmeden sakınca yok. Evet, yok gibi. Evet, tamam, devam edebiliriz. Zemin birazcık daha düşürelim. Evet. Evet, şimdi kasmıyor en azından. Daha zemin uzağa. Zemin uzakta. Duvarları satın aldım. Aldım. Ev bitti. Ne yapacağım başka?
Bu ne? Duvarları yine satın alalım. Alıyorum kardeşim. Burada uzun bir sürü infinity sayı var diyecektim. Yine 60 dolar alalım. Bu ne? Buradan da yine duvarları satın alalım. Bedroom for nedir? O ne oğlum? Dekorasyon satın aldık. Gidelim şimdi. Al hepsini. Ne al? Bunlar ne bilmiyorum. Al gitsin. Zaten paramız çok. Işık aldık. Onu da aldım. Fırın da aldım. Lan bunlar çalışıyor mu? Hı. Hiçbir şey olmadı. Kazıklandı. Çalışmayan fırın bunlar. Sen dökülüyor mu? Bak bu dökülüyor arkadaşlar. Peki illa sıfır almamı istiyor. Bu ses miymiş lan? Lan kalite maksimumda. Ben sesi kısıyormuşum. O yüzden kasıyormuş. Evet kısalım. Tamam. Bence artık kaldı. Neyse seni alalım. Buzdolabı. Aç. Kapat. İçimden geçti. Çok oyun. Oyun çok mantıklı. Ben bu oyun mantığını tebrik ediyorum. Arkadaşlar para. Derece hiç para kazanacağımız bir şey yok mu? Neyse para çok değil. Al. Al. Ne olduğunu bakmıyorum. Al direkt. Al. Bu ne? Starter House mı? Bitmedi. O yüzden devam edebiliriz. Seni de alıyorum. Seni de alıyorum. Başlangıç evi bitiyor. Arayalım. Bakalım var. Bakayım nerede satın alacağım şeyi. Götürüyor beni buraya. Ama neden götürüyorsunuz? Bakalım. Dam dam dara dam dam dara dam dam. Tesisat mı? Sehri tesisat satın al. Sıralar bu o kadar kolay mı satın alınmış? Kapatalım seni. Alalım bunu. Dekorasyon, dekorasyon. Bir boka yaramıyorsa niye alıyor? Kapıları satın al. Aldım. Kapı kapanmıyor. Sana. O zaman seni alayım. İlerle aldım. Boşalt.
Zıplayabiliyorsam niye çıkışta olacak? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bitse ne olur ya? Son şeyler galiba. Hadi. Aldım. Bu kadar. Sonuncu eşyamızı almadık. Sonuncu eşyamızı da aldık. Bölge tamamlandı.